Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmet.
Ben Yüksel.
Sky Survival'ın bölümünü çekiyorum. Yani 3. bölüm. 3 değil mi?
Evet.
3 3. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Elimi.
Bu bölüm ne yapalım Yüksel?
Patates yiyelim.
Tamam.
Teşekkürler.
Nether'a gidelim mi?
Kanka çok gelişmedik daha bence.
Tamam, bence geliştik.
Bence de geliştik. Ama bekle biraz bir şey yapacağım.
Haydi gidelim yağmur çağır. Neden?
Ama sende şey var mı? Yay.
Oha, bir sürü spawner var.
Yay yay.
Var.
Neredesin oğlum ya? Mehmet geri döner misin?
Nether'dayım kanka. Yok, geri kebabım. Hadi bakalım. Ah, sıçmak.
Geliyorlar. Mehmet ya. Arkanda Mehmet.
Biliyorum. Vuramıyor geri zekalı. Sende yay var mı? Dur ben eşyaları boşaltayım.
Yay var mı sende? Onu sordum da dinlemiyorsun yarım saattir.
Bende var. Var dedim ya.
Yok. Neredeyse ver.
Bunu koy, bunu koy, bunu koy. Bunu koy, bunu koy. 31 tane odun var chest'te.
Aa. Kıramıyorum ya ben bunu Doombreaker'la.
Onlar zor kırılıyor.
Ha. Ben de diyorum elimden kal. Yay nasıl yapılıyor? Ama ben çok açım, yemek var mı?
Var.
Evet, çürük etini aldım.
Kanka çürük et değil, bende bir sürü yemek var.
Beni zehirledi.
9 tane biftek var.
Kanka şey var mı? Yay yay.
8 oldu.
Yay.
Var. Ama bana.
Ya. Oğlum benim senin mi yok ama?
Yayı ikimiz de kullanalım ortadan.
Bir dakika şimdi kafamda bir şey kalmamış benim.
Dur ben sana şey yapayım o zaman.
Bende bir sürü şey var. Dur ben kafalık yapacağım kendime.
Ben sana bir tane de şey yapayım.
Ben kafalık yapacağım.
Yay yapayım mı sana?
Ya.
Şöyle. Yok. Bir dakika. Bunu böyle. Yanlış mı yaptım? Böyle değil mi?
Yok oğlum sen şu an ha, tam tersi oluyor.
Böyle mi? Evet. Gel.
At. Thanks.
Hadi.
Yemek alalım bol bol.
Bende bir sürü yemek var.
Bana da at o zaman. Şu chest'e koy üsttekine. Ben oradan alayım.
Al sana patates, bir de haşlanmış patates.
Haşlanmış patates tercih ederim.
Ah! Gelir gelmez biri bana vurdu.
Bekle bekle. Bekle. Düştün. Aa, ne oluyor lan?
Şey var.
Sen.
Gaz. Aa pardon.
Tamam, ben de korktum. Kanka her yerde düşmanlar var.
Yo onlar pigmen. Sen onlara zarar vermezsen onlar da sana zarar vermez.
Tamam bizim gibi. Ama zombiler de var.
Onların ebesine kayacaksın artık.
3, 2 kalbim kaldı, atladım. Abi dur. Dur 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 dur.
Ne durayım? Burada ne yapacağız? Hiçbir şey yok.
Oğlum bu kim? Skeleton ama kılıçlı.
Siyah değil mi?
Evet evet.
Onların adı şeydi.
Patates.
Bir şeydi.
Dur bakayım şu.
Kanka burada hiçbir şey yok. Coin var bir sürü.
Koyun mu?
Coin. Para.
Ha. Ver bakayım bana.
Ya ben gidiyorum ya.
Kanka nereye? Dur bir ya. Neredesin oğlum?
Oğlum ben içerideyim, bal bal dolaşıyorum. Burası çok iyi.
Ha önümde.
Ben Nether'dan çıkacağım ya.
Kanka ya.
Ya kanka ne var burada?
Bir dur Mehmet ya.
Al bak.
Buna bunun portalı nerede?
Yukarıda.
Bende blok yok.
Ne? Öl o zaman.
Bekle.
Hoş. Aa, zombi vurdu, aşağı düşürdü beni.
Tek
Neyse ben seni bekliyorum. Aa bir dakika. Ben bir şey enchant basacağım.
Kanka ne oluyor? Öldürme.
Kaç levelin var?
Ha 21.
Ben basacağım bir şeye.
Senin 33.
Ne bassam ki? Ha dur ben kendime yeni kazma yapacağım. Bu kazma çok kötü.
Yat uyu ya.
Tamam bir dakika. Bana şimdi stick.
Hadi.
TTY mi?
Evet.
Bir saniye. Tamam. Hadi bakalım. Oh. Nereye gidelim? Yüksel. Şuraya gidelim mi? Yüksel.
Bir dakika bakıyorum. Her yerin anasını
Şu karşıda bir şey var bak.
Oo, oo, tapınak gibi bir şeye benziyor. Blok yap.
Şimdi aynen. Devam. Ben Ender gözü fırlatacağım oraya.
Bence fırlatma ama sen bilirsin. Gerek yok, yakarız zaten.
Geldim.
Ne?
Don't you dare take the diamond blue. Diamond blue almayacağız
Neden?
diyor. Burada bir şeyler var.
Ama sokarım bence al.
Please diyor. Buraya boşuna mı geldik oğlum? Üstte.
Oğlum al ya, boş ver.
Bir dakika, hayır hayır. Üstte falan bakacağım. Tuzak muzak. Alayım mı? Kanka bende diamond şey yok yalnız. Blok.
Kanka onun da oluyor.
Kanka onunla oluyor da birkaç yıla. Hem de alamayız. Diamond bloğu böyle alamıyoruz. Kanka büyük ihtimal kapı kapanacak, hakkını helal et. Dedim. Evet.
Oha!
Bu ne kardeş? Kardeş oyun kastı, ne yapıyor?
Abi sürü silverfish çıktı.
Kanka bu ne?
<laughs> Oradasın.
Almaz olaydım.
<laughs> Abi çok iyi.
Aa, bana bak bana.
Abi çok iyi. Öldün öldün. <laughs>
Kardeş şimdi bu neydi? Ben ölmedim. Troll müydü bu şimdi ya?
Dur.
Troll çok komik. Nereye gidiyoruz?
Aa dur. Aklıma fikir geldi. Gel gel. Gel.
Sokacağım. Hep niye beni gönderiyorsunuz öyle işlere?
Böyle olacağını biliyordum.
Yap şerefsiz.
O yüzden gelmedim ben zaten.
Abi canım. Nereye oğlum? Na oğlum buraya 100 yıl önce gitmedik mi?
Şuradan biliyorum işte yeni bir yer var mı diye buradan bakacağım.
Ha. Yanda var. Ha yana gitti.
Aa, hiçbir şey çıkmadı. Oha, chest gördüm.
Buraları hep ben yaptım.
<laughs>
Nerede?
Şurada.
Onu büyük ihtimal almadım.
Aa bu ne lan?
Karpuz. Neyse karpuz. Aa tohumları al. Hadi gel.
Bir dakika, çok gereksiz şeyleri atıyorum. Bunu at, bunu at, bunu at. Tamam. Bir dakika. Yüksel. Yüksel.
Buradayım.
Ben çıktım.
Niye?
Çatıdayım.
Ha.
Bir şey var mı diye bakacağım.
Ben de blok olsa ben de geleceğim de. Blok var.
Balon yok mu?
Silverfish. Ha, silverfish'ten korktum. Yok kanka. <gasps> Köşeden drift çekerek döndüm resmen.
Aha chest.
Kanka 300 tane chest buluyorum. Bana hiçbir şey vermiyormuş kesin.
Kanka ben hepsini chest'e atıyorum size.
Blok yok, versene.
Bu ne? Ridder'dir. Yazar player.
Hadi.
Okuyayım. Aman İngilizcedir.
Sen neredesin?
Aşağıdayım.
Ha, geliyor.
Hop.
Hadi. Kıt. İndim. İnemedim. İndim. Yüksel. Oraya gittik.
Biliyorum. Doombreaker'la ortalığını
Çılgın ya.
Evet.
Gitmediğimiz bir yer kalmadı mı?
Kalmadı.
Anlamadım. Ha var var. Tamam bul.
Var zaten.
Var var.
Oğlum bu dünyanın sonu yok.
Bence de Yüksel çok büyük bir çılgınlık yapacağım.
Evet, harita nasıl bitti? Bitiyor.
Bitmez işte, bitmemesi lazım. Dur. Ayarlar, video ayarları. Çankları en yükseğe getirdim.
Kanka birkaç FPS oynarsın. <laughs> Şaka.
Bakalım. Ah, hastı.
Kanka ya 18 FPS'te oynuyor. Çılgın mısın?
Evet. Çankları yaptı, şimdi her şey boktan oldu. Ha, doğru, daha yüklenmedi.
Sen?
Ben de sana ışınlanacaktım.
Evet Mehmet.
Hiçbir yer yok. Ya ben şey kullanacağım, dur. Ender gözü. İncisi. Ah, götüm.
Okey.
Okey.
Bence çok yukarılarda bir şey vardı. Ben çok yukarılara çıkacağım.
Ben de şuradan
Sen niye o camdan dünyaya girdin?
şuradaki chest'i kaçırmışız. Aa, öldüm. Aa. Sen neredesin? TP atasım geldi.
Yukarılarda çok ilginç şeyler var. Aha şuraya gideceğim ben. Bir şey buldum.
Aa, tamam tamam.
Zindan.
Hatırladım hatırladım. Tamam tamam. Var var var.
O zindan var ya şey. Ya tamam sen bana bir TP olsana.
Neden?
Ol bir TP, şuraya gideceğiz.
Orası neresi? Kanka orası küçük bir yer ya. Sen git tek başına oradaki chest'i al.
Tamam. Tamam. Ananı. Artık spawn point çekeceğim gittiğim yollara. Kanka ben siz bir yere gidiyorsun değil mi şu an? İnşallah düşmüşsün.
Aa, düştüm. Ha, zaten yol 2 saat sürecek yapmak.
Şuradan mı gitmeye çalışıyorum?
Adam bahar.
Kanka sen buradan nereye gittin?
Oradan gitmedim ki.
Ha. <laughs> Burası benim troll yediğim yer. O troll çok komikti. Aha. Dur kasma kasma
Yüksel.
Efendim.
Neyse.
Ne?
Bir şey diyecektim de.
Deme.
Dum bıraker zamanı diyecektim.
Bende var. Kanka ya gitme bensiz bir yere. Sen gel yanıma.
Abi sen ne yapıyorsun ki?
Ya depara tıkladım yanlışlıkla.
Bana TP atma. Kill mi çek? Yol yaparken TP atılmaz Yüksel. Çok ayıptır.
Niye vuruyor?
Yol yapıyorum abicim. Gel yolda, şurada yol var ya. Aa.
Vurma bir daha. Doombreaker yapayım mı? Bir çeksene beni. Bir bana baksana. Evet arkadaşlar, Doombreaker bak bir bak bak bir. Doombreaker'ın avantajı arkadaşlar. Saniyeler. Aa! TP. Aman dur bekle. Şimdi gelecek. TP L O 15 Sağ. Wow.
Hadi be, ben tam havada bana TP atacaktım.
Kanka şuraya ne yapacağım? Ha, girelim mi?
Enderman'ler falan var. Atla.
3 1.
2. Atla.
Lan atlayalım.
Aha!
Pardon pardon. Onlar yaptı, yapma.
Ha onlar yaptı.
Kanka inelim mi? Heh, birini öldürdük. Bak şu an Enderman bağırıyor. Havadan bana bir şey geldi.
Lan bir dur.
<gasps> Enderman vuruyor. Kanka inelim mi?
Dur ben.
İçerisi çok mu kalabalık ya? Allah!
Bana vuruyor.
Sana vurmadım.
Ha vurmadım.
Ne kadar Hunger Games gibi oldu.
Ya oğlum yeter.
Pardon. Oğlum sen de zombi gibisin lan. Telefon. Ya oğlum intikam öyle mi alınır ya? Salak mısın?
Evet.
Manyak.
Lan iki kez bana vurdun. Hatta 3.
Alayım intikam. Basayım mı?
İntikamı alan benim.
Basayım mı? Basayım mı? Tamam tamam. Yerde spawner. Sen bu oldun değil mi?
Ha benim. Aa atlamış lan.
Kim vurdu lan bana? Mehmet sen vurdun değil mi?
Ben vurmadım.
<gasps>
He tıfıllar. Aa bana da vurdular. Ama ben düşmedim.
Ben gene öldüm.
İşte. Kanka nerede? Çabuk hadi. Oraya yetişmemiz gerekiyor. Evet lan hiç ya <laughs> hiç adanın arkasına gitmedik daha. <laughs> Q'ya bastım abi.
Baltamı attırdı.
Evet.
Bir aşağı düşseydi alırdım o Doom Breaker'ı.
<laughs> Alamazdım.
Her neyse adı.
Vermezdim.
Zorla alırdım.
Olsun çok taşıyor. Oğlum niye üste çıkıyor şimdi?
<laughs> Bilmiyorum.
Şerefsiz misin? Bir gel de yardım et istersen.
Tamam bir dakika.
Temizlersek içeride ganimet var.
İçeri giriyorum.
Ya Mehmet.
Allahu Akbar.
Piçsin ha.
Aa bir sürü chest. Ne chest'tir lan, bir sürü spawner.
Ya Mehmet. Hocam spawnlarına gel şuraya.
Aha. Oha.
Ya
Bu ne lan?
şimdi. Ne yapıyorsun?
Chest buldum.
Ya Mehmet. Ya Mehmet gelsene şuraya.
Yarım balta. Ya bir saniye.
Ya özürlüsün Mehmet.
Bunlar var.
Ya Mehmet yarım saattir savaşıyorum hala eşya seçiyor.
Tamam geliyorum, bekle. Tamam geldim. Neredesin?
Hadi. Hocam yarım saattir savaşıyorum eşya seçiyor ya. Buna koyayım senin Mehmet, tamam mı?
Oğlum spawnerları kırıyorum.
Ta senin. Oradan doğmuyor adamlar.
Aa tıfıl.
Kırıyorum.
Ah ah tıfıl. Ne tıfıl lan?
Işık var mı?
Olması lazım.
Ben şu an bir yerlere gidiyorum ama.
Aa öldüm.
Tamam. Aynen. Yok bir şey yok.
Ah.
Buradan bayağı yere gidiyor. Aha chest. Senin geldiğin chest büyük ihtimalle burası. Değil mi?
Bilmiyorum. Benim ihtiyacım herhangi bir şey yok.
Gömleği falan.
Zaten çoğu yemek. Bunu at. Dur ben eşya boşaltacağım.
Aa, örümcek spawner'ı.
Neye ihtiyacım yok? Şuna ihtiyacım yok.
Ben ne ara Facebook'a tıkladım?
Buna ihtiyacım yok. Bu kadar ya, nerede de ihtiyacım var. Kanka burada pek de bir şey yokmuş ya.
Aynen. Ne yapalım?
Bir dakika, ben kapıya benim bir ulaşmam lazım. Aklıma arka fikir geldi.
Şurada kapı. Ne oldu? Ben vurmuyorum.
Dur. Ya da boş ver ya, vazgeçtim.
Üstte bir şey var mı?
Bilmiyorum.
Yok lan nasıl olmuyor? Dawnbreaker zannettim.
Aa, chest. Al sen. Hiçbir şey almadım.
Tamam.
Evet. Aa, düştüm.
İyi bir şey yok. Bunlar var. Buradan da sen gelmişsin. Kanka aşağı mı düştün? Yüksele ışınlandı yazıyor da ışınlanmadı. Çekil lan.
Şuraya gidelim mi?
Bir dakika.
Ya da oraya diğer bölümde gideriz ya.
Nereye?
Şurada alevli bir yer var.
Ha tamam.
Diğer bölüm gidelim oraya.
Şimdi bitirelim bölümü o zaman. Diğer bölüme geç.
Ya, yok yok, benim küçük bir işim var.
Ha tamam.
Gel sen de istersen.
Geliyorum.
Öl ya. Sen direkt kill yaz.
Sen.
Şimdi benim şuraya gitmem lazım, dur. Ben de gel isterse. Aha, Creeper.
Neredesin oğlum?
Lan sen kime patlıyorsun?
Kanka sen neredesin? Evdeyim ben şu an.
Ah, bu acıtmış olmalı.
Suyu kestim arkadaşlar evde.
Tamam.
Geçemiyorum.
Ya benim bir yere gitmem lazım da şu skeletonlar bana izin vermiyor.
Hangi skeleton diyorum, nereye gideceksin?
Dur şuraya.
Önden ben geleyim mi? Tek atan.
Ah, sıçma. Biliyorum, gördüm. Ah.
Daha yeni çıktı lan, nereye görüyor?
Fark ettim düştüğümü. Oka ok kapışmak istiyorsun ha?
Sağ.
Ah.
Kardeş niye vuruyor?
Ya tam ok atıyordum.
2 oldu.
Tam böyle çektim. Ateş ettim. Ateş etmiş oldum.
Önünde sen belirdin. <laughs> Önünde sen belirdim ne lan? Seni tarafından 5. Sağ. Nereye gidiyorsun? Fatih misin? Acaba şu şeylerin arasında ne var?
Ha, iyi ölmedim. Burada işim var.
What? Aa, Dawnbreaker efendim.
Köylü. Köylü gel buraya.
Köylüyü öldürdüm ben sana.
Köylü burada.
Ha.
Ha.
Bir şeyler aldım ben yine.
Ben de bir şey alacağım, dur. İki tane şeyim var.
Köylüden ne yapacağım ben?
Zümrütüm.
Ha, ben öldürdüm sanıyorum ya.
Aha.
Dur bak. Köylüden ben de alışveriş yapmak istiyorum. Çekilir misin please?
Bir dakika.
Bende de çok zümrüt var. Aa, hepsini bırakmışım ben.
Bende iki tane zümrüt var da ne alsam diye düşünüyorum.
<gasps> Lan sana gelmiş Doombreaker. Çabuk at bana.
<laughs> Tamam atarım şimdi.
Kanka at hadi. Çabuk at.
İşim var.
Şimdi oradan sürttürsen geliyor bana. Aha, aşağıda chest buldum.
Değil, bu değil. Bunu da almayacağım.
Lan.
Bunu da almayayım. Bana. Bunu da istemiyorum. Şundan alacağım ben.
Kanka help me.
Öldü. At.
Sinir
O Doombreaker bende kaldı.
Kanka.
Aa, chest var lan orada.
Baktım ben ona. Kanka atar mısın şeyi?
Bir saniye şurada.
Doombreaker'ı.
Tamam.
Please arkadaşım.
Bayağı değilmiş. Düşünsene yanlışlıkla yere atılmışım.
O gider alırım.
Yo, aşağı düşüyormuş.
Al kanka, bu da sana hediye.
Ya. Envanteri boş boş durma.
Ne kadar köylüsü, ne yapıyorsun? Enderman.
Benden uzak dur Yüksel. Kendimi patlatacağım.
Niye? Ne yapıyorsun? Kanka niye kendini patlattın?
Şaka yap, aynen patlatmayacağım.
Vurayım mı?
Vurma. Hadi vur. Bir daha vur. Heh, tamam.
2 yedin lan.
Yüksel beni yalnız bırak.
Geleceğim Fadime. Ne yapıyorsun?
Oh.
Ne yapıyorsun lan?
Tecrübe iksiri yaptım kendime.
Şerefsiz. Kaçıncı tecrübe? Kaçıncı seviye oldu? Oğlum benim envanter iyice doldu.
36. 36.
Evet.
Okey. Bende bir bok yok.
Sen hiç chest'ini doldurmuyorsun ha.
Atılacak.
Ben ne var ne yok alıyorum ya.
Oğlum ben iki tane chest'i hep dolduruyorum. Benim envanterimde bir sürü eşya var.
Baksana benim şeye. Bak bak, hayır hayır. Bende kilolarca eşya var.
Bende de. Ben de iki chest'i doldurdum. Tamam bende başka bir de şunu at. O, bitirelim mi?
Aynen o lavlı yere gidelim. 4. bölümde de.
Tamam. O zaman bir videonun daha sonuna geldik.
Niye chest'ime basıyorum?
Basarım.
Önce bir uyuyalım bence.
Yok, bitir ya direkt.
<clears throat> Bence uyuyalım.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere.
<laughs> Niye bana?
Hoşçakalın.
Kalkmış kanka. <laughs> Ya ne yapıyorsun?
Bay bay. <laughs> Dur. Şu koysun yatağına.
Kanka yapma.
Koy yatağına, tamam.
Kanka hala videodayız.
<laughs> Biliyorum.